Canım sıkıldı yine kalem kağıt elimde geldin yine aklıma yazmak istedim beste yazmakta bitmek bilmez bu kalpten bu aşk gitmez defalarca söyledim seven kalp aşka yenilmez. Sevmek sevilmek midir aşka yenilmek midir yoksa her yattığında onu düşlemek midir göz göze geldiğinde çocukça gülmek midir söylesene sevgili senin gözünde aşk nedir? Aşkı tarif et bana, içinde sen ol ama ben severken terk ettin. Gözümde yaş var hala, sevgi nedir bilmedin. Ben sevdim sen değmedin. Kırmızı bir Mercedes, bedeninle takas ettin. Cebimde on liram var, ne yapsam bilmiyorum. Güzeltepe yolunda torbacı bekliyorum. Ben kendimi içerek teselli ediyorum. Değmezmiş hiçbir şeye, kendimi mahvediyorum. Çarşaf aldım elime, boş tütün koydum bir de biraz esrar savurdum hayallerim üstüne. Sardım baba bir üçlü, seni unutmak güçlü. Bir duman çektim sonra gülüşün aklıma düştü. Ne güzel gülümserdin, bu yazdığım son derdin. Sevmiyorum demişsin, seni ben çok mu gerdim? Gözümden akan serdin, sevmeyi götün yer mi? Sevmeyi bilmem ama yediğin şeyler de belli. İnsan kalpsiz yaşar mı? Tüm insanlar kaşar mı? Senle çıktıktan sonra kardeşine yavşar mı? Böyle kahpelik olmaz, sevenler böyle yapmaz. Bunu yapan kaşarın bu kalpte hiç işi olmaz. Anlatıyorlar bana, o da seni çok sevdi. Senden sonra kimseye sen gibi güvenmedi. Buluştuğunuz yerde saatlerce bekledi. Sen gelmeyince o da hayallerine yol verdi. Diyarbakır misali muamele yapma kardeş. Biz biliriz kim doğru kim yanlış kimse kardeş. Seviyor dediğin kız içime düşürdü ateş. Artık bundan sonra benden kopan büyük bir leş. Taylan Kaya yazdı bak iyi dinle bu sözleri. Aklına geldiğimde belki dolar göz. Eskiyi hatırlayıp dönmek istersen geri dönme artık istemem senin o kalp ve kalbini.